Yediniz, yediniz, bitirdiniz beni. Ha. Vallahi bitirdiniz. Oturun, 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 otur, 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 otur. Allah cezanızı verecek.
Gelmez bir daha. Bir daha böyle bir ses gelmez. Ses gelse vizyon gelmez. Vizyon gelse karizma gelmez. Hiçbir şey gelmez.
Her şey var değilsin ha.
Ümit abi bak kavga çıkartırım.
Ortaya karışık mı?
E, niye kavga çıkartırım? Bak e, çok tevazu nazar getirir.
Canın istiyor.
Benim abime bir baksana. Bir bak abime benim ya. Gül suyu, gül suyu, gül suyu.
Maşallah, maşallah.
Kurban olurum senin yüreğine canım abim.
Cengiz'im, tarzında bir daha gelmez Türkiye'ye böyle bir sanatçı.
Arif'im ya. Yok o e, biz ne ne konuşsak e, o ifadeleri, o algıları, o kelimeleri bir araya hangi e, e, edebi e, ve
Yok, tarzında yok, düşünemiyorum.
Lugatta yok diyorsun.
yazılımla getirsek bile biz ona yine erişemeyiz. O başka bir şey.
Ha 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 ha.
O başka bir şey. O başka bir şey abi.
Şimdi bir şey söyleyeceğim ben de burada.
O başka bir şey.
Hocam izninle. İbrahim Hocam.
Efendim canım benim sağ ol.
Benim o bulunduğum noktada o kadar e, gerçekten enteresan, o kadar özel ve değerli ki her biriniz kendi alanında, kendi sesinde, bizde yarattığı hissiyatta Türkiye'de o kadar eşsizsiniz ve o kadar bir başka eşiniz yok ki benim baktığım vizyondan ve gençlikten her biriniz benim ustamsınız aynı zamanda elbette.
Ay Gonca.
Allah razı olsun.
Estağfurullah, estağfurullah.
E, heyecanımı gerçekten mazur görün.
Arı her çiçekten.
Uzun zamandır kendimi hani profesyonel hayata atılmış hissetsem de sizlerin arasında olmak başka bir sorumluluk ve başka bir mutluluk. Hakikaten çok eşsizsiniz. Hocam çok teşekkür ederim. Beni böyle itham ettiniz
Ay ne güzel.
Estağfurullah. İçimizden geçti, seni sevdiğim için çağırdım.
geceye ve en özel ustalarla denk getirdiniz. Çok güzel bir jest, çok güzel bir hediye oldu yani.
Jest değil ya, sen her şeye layıksın diyorum, Allah Allah. İkide bir jest mest. Ne jesti? Sen bize jest yaptın geldin.
Arı
Sen sağ ol.
arı her çiçekten arı her çiçekten bal alır. Ama benim canım abimin Anzer'in de üstündedir.
Eyvallah Cengiz'im.
Allah!
Ey canım abi.